Esselamun aleyküm ve rahmetullahi ve berekatü. Allah'ın selamı, rahmeti ve bereketi cümle ümmeti Muhammed'in üzerine olsun inşallah. HadisiŞerifteBuyurulduki Ebu Umame radıyallahu anh anlatıyor. Resulullah aleyhissalatu vesselam buyurdular ki, kim her iki bayramın da gecesini Allah'tan sevap umarak ibadetle geçirirse, kalpler öldüğü günde kalbi ölmez. HadisiŞerifteBuyuruldukiResûlullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdular ki, üç şey vardır, onları yapmak kimseye helal olmaz. Kişi bir kavme imamlık yapar, sonra da sadece kendisi için dua eder, cemaatim dua dışı bırakır. Bunu yapan onlara ihanet eder. Kişi izin almazdan önce bir evin içine bakmaz. Bunu yapan ev halkına ihanet eder. Kişi küçük abdestine sıkışmış iken hafifleyinceye kadar namaz kılmaz. Esselamun aleyküm ve rahmetullahi ve berekatühü.